Hala sindiremediniz. on sekiz sene de yetmedi size. Size on sekiz değil otuz sekiz sene de geçse zaten sindiremeyeceksiniz. Çünkü taban yok. Çünkü kök yok. Çünkü cehalet var. Ayasofya'yı cami yapmak ne ya? Dünya mirası bu, dünya mirası. Ha bir takım öküzler de yazmışlar oraya, çok şekerler. Ah özüne döndü sonunda falan. Özü kilise birader. Yani bir düzgün oku sen. Yani bir oku ya, bir oku bir öğren, ondan sonra bir yorum yap. Senin derdin nedir ya? Sen gitsene Şam'da hani Emevi Camii'nde namaz kılacaktın falan. Ne oldu? Şam şeytanı mı oldun şimdi? Şam'a gidemedin, Şam şeytanı oldun. İyi, çok güzel, harika. Şimdi insanlar Ayasofya muhteşem korunmuş bir dünya mirası. Bu bir müze. Bütün insanlara açık. Bölmeden, bak bölmeden. Tabii kafaları basmıyor. Yani kafaları basmıyor çünkü bölüştürmeden e, kimlik yoksunluğu çekiyorlar. Yani ancak dinci kisvesi altında e, var olabileceklerini zannediyorlar ve öyleler zaten. Çünkü ancak kendileri gibi cahillerle, kendileri gibi yobazlarla, kendileri gibi din tüccarlarıyla, kendileri gibi dini bir takım şeylere alet eden insanlarla e, bir varlık kazanabileceklerini düşünüyorlar ki doğrudur. Ama Ayasofya'yı rahat bırakın. Ayasofya bütün dünya insanlarının mirasıdır. Senin babanın oğlu yapmadı oraya, sen de yapmadın. Senin insanların girecekler, o Ayasofya'nın yerleri halıyla kaplanacak şimdi, Allah bütün tarih tarumar edilecek. İnsanlar neymiş efendim, girip camide namaz kılacaklar. Ulan karşısında Sultanahmet var, başka namaz kılacak yer mi yok? Senin kompleksin nedir ya? Senin derdin nedir ya? Ha bir kere de, bir kere de insani, bir kere de evrensel, bir kere de medeni bir karar ver be kardeşim. Yani nedir ya? Ayasofya cami oldu da ne oldu? Ayasofya cami olarak mı yapıldı? Senin derdin ne ya? Senin derdin ne? Fatih'ten takmış onu yapmış, bilmem neden yapmış bundan. Surların içine şeyler dikerler, kalenin içine cami dikerler. Bu kompleksinizden bir arının artık ya. Dünya mirası, dünya tarihi, kültür diye bir şey var. Kültür, kültür, kültür. Ayasofya'nın cami olması ne demek ya? Yettiniz artık, hakikaten yettiniz.